Evet arkadaşlar, En Fit Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün kozmopolitan bir yerdeyiz. Caddebostan sahile geldik. Görsellik olsun diye sevgili hocamla.
Evet, sıcak diye planlamıştık ama biraz soğukmuş.
<laughs> Aynen.
Ama biliyorsunuz bu işleri yapıyorsak Caddebostan bu işte kült bir yer.
Bayağı soğuk. Aynen hocam.
Biraz üşüdük ama olsun.
Olsun.
Yazdan önce üşüyerek de olsa bir röportaj yapacağız.
Evet hocam. Değer, röportaja değer. Zaten kahvemizi aldık.
Kahvemizi aldık. Biraz ısındık.
Evinizdeymiş gibi, yanınızdaymışız gibi hissedin arkadaşlar. Şimdi konumuza gelelim. Konumuz natural bodybuilding yapan kişilerin gelişiminin durduğu zaman ondan sonra ne yapması gerektiği veyahut da vücuduna göre ne yapmaması gerektiği bir sürü çeşitli sorularımız olacak. Hocam genel bir şey verecek. Yani çok detaya girmeyeceğiz bugün. Değil mi hocam?
Detaylı videolarımız olacak ama temel şeylerden bahsedelim. Şimdi hep steroidden bahsettik. Şimdi şuna doğru bir yönelme oldu. Steroid yapmazsak olmayacak mı peki diye bir soru var akıllarda. Bu soru şu: natural bodybuilding diye bir şey şöyle yarışma boyutunda olmasa bile çok ciddi formlar yakalanabilir. Yani şöyle, bunu dünyada yapanlar var.
Natural bodybuilding.
Ama şöyle söyleyeyim, tabii ki çok daha fazla emek, çok daha iyi antrenman, çok daha iyi beslenme, biraz fazla emek istiyor. Zaten ilaçtayken de bu emeği fazla verenler, steroid kullanırken de başarılı olduğunu düşünürsek yapılmayacak bir şey değil. Örnekleri var.
Evet.
Birçok öğrencim de var. Bunu senin fiziğine bakıyorlar, seni steroidli zannediyorlar.
Doğru.
Kesinlikle hiçbir şey, Aydın Akyürek PT ders verir yıllardan beri ve hiçbir steroid maddesi kullanmamıştır. Ölçüleri de çoğu ilaçlı insanın ulaşamayacağı ölçülere ulaştı. Tabii ne yazık ki fiziksel yeterlilik üst düzey olunca kullansan da kullanmasan da steroid kullandığı söylenir.
Doğru.
Ben kefilim, kesinlikle kullanmamıştır. Hatta benim geçmişten hep bu örneği veririm.
Teşekkür ederim.
İsim vermediğim için yine vereyim. Diyarbakır Acıbadem Hastanesi Çocuk Bölümünün başkanının oğlu Muhammed kardeşim vardı. Benim salonumda yapıyordu bu işi. İnanın 50 santime yakın kol yaptı natürel. Hiçbir şey kullanmadı. Hatta sana da anlatmıştım. Adam hiçbir şey kullanmadı.
Biliyorum hocam, bahsetmiştiniz.
Çünkü babası hekim olduğu için çok titizdi. Ama şöyle söyleyeyim, inanılmaz antrenman yapıyordu. Tüm sistemleri natürel de yapılacak sistemlerle ilaçla sistem ne yazık ki biraz aynı değil. Daha çok saniyeleri, böyle manipülasyonları, antrenman sistemleri daha ağırdır. Zaten yani steroidliyken de bu sistemleri ağır yapmak lazım. Steroid biraz aslında insanları tembelleştiriyor.
Doğru.
Hızlı olacağını düşünüyorlar. Hiçbir şey hızlı olmayacak.
Peki hocam bir şey soracağım.
Evet.
Mesela natural bir arkadaş haftanın kaç günü antrenman yapması lazım? Süresi ne olması lazım? Vücut yapısına göre endomorf, mezomorf, yani bu aralıklarda hangi vücut tipine göre nasıl antrenmanlar değerlendirilmeli?
Bence çok iyi bir soru. Şöyle, zaten ileriki videolarımızda bunu tek tek açıklayacağız ama zaten hata şu. İyi bir antrenörle önce vücudunu etüt edecek. Yani ektomorf mu, mezomorf mu?
Evet.
Bunlara 3 vücut tipi var. Genelde bunun safkan olmuyor ama hemen hemen kendi vücut tipini, metabolizma hızını anlayabilir insanlar. Hani derler ya su içsem yarıyor falan.
Evet.
Su içsem yarıyor'nun şeyi şu: metabolizma yavaştır. Büyük bir ihtimalle endomorftur. Ektomorfsa çok zor kaslanacak.
Evet.
Bu gerçeği bilerek yola çıkmadığı için kilo alamıyorum, alamıyorum falan deniyor ya.
Kas yok.
Yani şimdi bir endomorfla ektomorfun beslenme durumu aynı değildir. Birisi çok az karbonhidratla yapar. Low carb veya sıfır carb. Mesela ketojenik diyet diye bir şey vardır. Ketojenikte her zaman için endomorfa çok yarar. Ektomorf insanların yaptığını gördüm. Kas kaybıyla sonuçlanır. Arnold kitabında Frank Zine'dan bahseder.
Frank
Arnold Schwarzenegger Frank Zine'ı hazırlar ve Frank Zane en kötü yarış dönemini geçirir. Çünkü Frank Zane ektomorftur. 3 kilo kas kaybetmiştir. Arnold çünkü kendine göre hazırlamıştır.
Evet.
Hatta pişmanlığını kitabında anlatmıştır. Kitabında da hazırlık dönemine bakın. Frank Zine'ın en kötü yarışı Arnold'un hazırladığı yarışmadır. Bu da işte o natural bodybuilding'de şu var. Sen vücudunu etüt etmediysen steroid de kullansan olmayacak. Sen bütün doğruları yap.
Tanıman gerekiyor.
Bütün her şeyi yap. Bir sene sonra, 1,5 sene sonra, 3 ay tabii hiçbir şey de olmayacak ama 1,5 sene sonra neler olacağını görürsün. Doğru beslenme, doğru egzersiz.
Ama önce doğru kişiyi bulmak gerekiyor değil mi hocam? Yani bir şeyleri tek başına doğru yapabilmek herhalde bir seneye sığmaz. Hata yapa yapa siz yani
Ya şimdi şöyle bir şey var. Hepimiz yapıyoruz. Yarışmacı da hazırladım ben. İnsanlara yine danışmanlık yapıyorum. Bizdeki hata şu. Kimle yola çıktıysan sonuna kadar onunla kalmalısın. Bilgi fazlalığı bilgi kirliliğidir.
kafa karıştırır.
Şimdi biz her şeyi dört dörtlük yapıyoruz diye bir şey yok. Bir insanı bir proje gibi düşün. Aldık adamı. 3 ay yaptık. Yani bütün doğrularını bulmamız imkansız.
Doğru.
Aa, baktık ki sana bu yaramıyor. Bunu yapmamız, o da bir 2 ay 3 ay alacak. Doğruyu bulmak 6 ay bir etüttür. O sırada gelişiyorsun zaten. Sonra ne yazık ki bu maymun iştahlılıklarda yeni jenerasyonda bu çok var. Bizim jenerasyonumuzda, ben 79 doğumluyum. Bizde sonuna kadar itaat vardı. Yeni jenerasyonda şu var. 7 tane hocası var. 7 kocalı Hürmüz vardı ya.
Evet.
<laughs> 7 hocalı Hürmüz gibi bir şey oluyor. Ne oluyor?
Body'de yollar 100 tane, 150 tane ama hepsi başarı burada birleşiyor. Kimin ne yaptığının önemli değil.
Birleşiyor, doğru.
Hocanın bir stili varsa ama doğru bir, ya iyi sporcu iyi hoca demek değildir. Antrenör olması gerekmiyor.
Evet.
Ama doğru antrenörü bulmak için zaman tanımalısınız.
Doğru.
Ya da kendiniz yapacaksınız. Hani natürel gelişememenin nedeni, çok başka bir yere gitti konu ama natürel gelişememenin nedeni şu. Sen yanlış egzersiz yapıyorsan, yanlış besleniyorsan, dinlenmiyorsan, yani hayatın buna endeksli değilse, ne yazık ki odak noktan bu değilse, yani steroidle de kamyonla ilaçla kullansan gelişemeyeceksin.
Yine olmaz. Yine olmaz. Yani beklentiler büyüyü bozuyor hocam bu işte. Yani çok fazla bir beklentin olmayacak başladığında. Devamlılığın olacak, sadakatin olacak, düzenin olacak. Bunların hepsi bir arada oldu mu natürel bir şekilde de ben kendimden biliyorum tabii. Bir yerlere gelebiliyorsunuz. Yani yarışma düzeyi kesinlikle olmaz. Kesinlikle diyorum. Podyuma çıkarsınız, şık çıkarsınız ama bir derece çok zor değil mi hocam?
Benim bir iki tane natürel deneyimim var. Vücudumdan çok memnundum. Ama beni yukarıya taşıyacak fizikleri yapamadım. Ama en mutlu olduğum formlarım natürel formlarım. O natürel formlarıma da inanmadılar tabii. Bu işin testi yok. Millete testle ispatlayacak değiliz. Tabii ki şu oluyor. Six pack ve vücudun kuruluğu insani boyutlarda insanların beğeneceği kadar inan oluyor.
Doğru.
Ama şu, o Monsters mod var ya, çok sert, çok derin fibriller tek tek görünüyor.
Çok sert. Damarlar fırlamış böyle.
Tabii canım, o zaten şov, yani şov dünyası için hazırlanan şeyler. Ya bizim federasyonumuzda da şöyle, sporcu arkadaşlar zaten bunu sporcular, profesyoneller bilir. Bunu insani boyutlarla ayarlayarak zaten aslında natürele yakın bir şeyle çıkıyorlar.
İndirgiyorlar.
Tabii vücutlar çok olağanüstü olduğu için ağzına kadar ilaç alındığı düşünülüyor. Öyle bir şey yok. İlaçla bütün arkadaşlarım, 2 kere milli oldum.
Doğru.
Defalarca milli olan arkadaşlarım var. Hepsi doping testlerinden geçerek zaten oraya gidebiliyorlar. Demek ki doping testi varsa minimize ilaçlarla yapılmış demektir.
Evet, o da bir ayrı taktik. Yani bu çok önemli bir detay aslında. Yani ilaç kullanacaksın ama tabii kullandığın ilaçların vücuttan çıkma süresi var.
Tabii sana federasyonun ve doping şeyi şunu demiyor.
Onu ayarlamak da lazım.
Doping testi verdiğinde temiz olman. Yani bu iş biraz küçük hilelerle yapıldığı zaman sana kimse bir şey demiyor. Kuralına uygun olarak yapılıyor. Ama şu, mesela çok spesifik ilaçlar var. Ya inanın plaj için veya bir elbise giymek için ilaç yapmak veya steroid kullanmak yani bence maymun iştahlılık gibi geliyor. Onun dışında şöyle, herkes şu soruyu soruyor. 3 ay yani mesajlar geliyor. Belki bizim abonemiz biraz kırılacak ama 16 yaşındayım bunu kullandım. Ya 16 yaşında zaten ilaçlısın.
Evet, growth hormon değil mi hocam?
Zaten seni yaradan ağzına kadar testosteronla donatmış. 21-22 yaşına kadar
Hocam Aslı Enver Sel. Aslı Hanım! <laughs> Röportaj yapsaydık. <laughs> Arkadaşlar Aslı Enver el salladı. Gerçi göremedik ama ben gördüm.
O kim ya?
Evet.
Enver kim?
Neyse, Murat Boz yok yanında bu arada.
Biz ünlü mü oluyoruz?
Sanırım hala barışmamışlar.
Murat Boz da o seste dönmedi bana, çok kırıldı.
<laughs> Aynen. Evet hocam.
Evet, O Ses'te Yekta'ya dönmedikten sonra bende bir kırgınlığım var ama olsun olsun.
<laughs>
Murat'ı da seviyoruz.
Evet hocam.
Evet.
Konumuza ünlü görünce şaşırdı.
Konumuza dönelim. <laughs>
<laughs> Artık değil mi? Evet. Evet hocam, nerede kalmıştık?
Evet, nerede kalmıştık? Biz o şimdi bizim Aslı Enver kadar olmamıza kaç abone kaldı?
Aslı Enver 900 bin bir şey kaldı.
900 bin kadar mı? Bir şey kalmamış.
Çok fazla. Yani hocam toparladığımız zaman arkadaşlar,
Evet.
Evet, toparlayın artık.
Fikret hocamın dediği gibi natürel bir şekilde çok iyi vücutlar yapılır. Bir yerlere gelirsiniz, sınırları zorlarsınız <laughs> ama iyi bir yarışmacı olamaz.
<laughs>
İyi bir fizikle çıkarsınız ama değil mi hocam?
Ya müsabaka, yani biz hep bu kanalda çok açık seçik konuşacağız.
Yani oralara çok girmiyorum ben.
Belki biraz eleştiri de alacağız. Yani natürel vücut geliştirme yoktur. Ama natürel bir şekilde fizik, çok güzel fizikleri inşa edebilirsiniz. İnsanların parmakla göstereceği vücutları yapabilirsiniz. Ama müsabaka boyutu başka bir boyuttur. Müsabaka boyutu için lütfen bu tip hayallere kapılmayın. Yani müsabaka boyun, yani kamyonla ilaç, steroid kullanacağın anlamına gelmez. Ne yazık ki bu dünyada o yok. Ama işte plaj için, güzel gözükmek için natürel bir vücut, güzel bir inşaat yapılır ve keyfiyle de, ama şöyle, projenizi en az 1-1,5 yıl sabretmeniz lazım.
Evet. Sabır.
O 1,5 yıl, iyi bir 1,5 yılla inanılmaz fitness model gibi bir vücut yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Aydıncığım çok teşekkür ederim bu muhabbet için.
Rica ederim hocam. Ne demek? Bir keyif, bir zevk bizim için hocam. Sizden faydalanmak, yararlanmak. Arkadaşlar, Fikret Hoca gibi bir hocanız varsa asla yolunuzdan şaşmayın. Her dediğini yapın. Sorgulamayın. İnternette dolanın, araştırın, öğrenin ama güvendiğiniz insanlara kendinizi teslim edin ve başarılı olun. Hocam teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Çok mersi. Görüşürüz hocam. Bilek güreşi challenge'ımız da gelecek. Böyle tutunca aklıma geldi. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.